Ben on beş Temmuz Milli Birlik İlkokulu Okul Psikolojik Danışmanı Ayşe Nur Atiker. Hepimizin bildiği gibi Covid on dokuz salgını dünyanın hemen her ülkesini etkilemeye devam ediyor. İş ve sosyal yaşamda yeni normale geçmeye çalışılsa da henüz okullar, kurslar açılamıyor. Eskisi gibi sosyal yaşamımıza devam edemiyoruz. Akrabalarımızla, arkadaşlarımızla görüşemiyoruz. Aynı şekilde çocuklar da bu kısıtlamayı yoğun bir şekilde yaşıyorlar. Çocuklar kendilerine ve ailesine hastalık bulaşacağından ve onlara zarar geleceğinden korkuyor. Buna bir de okuldan uzak kalma, arkadaşlarından uzak kalma, öğretmenlerinden uzak kalma eklenip ailelerin kaygısı da eklendiğinde çocuklar yoğun şekilde anksiyete yaşayabiliyorlar. Pandemi yeni bir durum olduğu için, daha önce görmediğimiz bir durum olduğu için bilgi eksikliğimizden dolayı bize kaygı vermesi normaldir. Çocukların çoğu da bu kaygıyı normal şekilde yaşar ve zamanla azalır. Ancak bazı durumlarda çocuklarımız daha fazla kaygı, yoğun bir kaygı yaşayabilirler. Özellikle çocuklarımızın daha önceden duygusal bir problemi varsa, duygusal problemler yaşamışlarsa pandemi sürecinden daha fazla etkilenmelerini bekliyoruz biz. Ancak çocuklarımız bize gelip ben yoğun bir kaygı yaşıyorum, bundan dolayı stresliyim diye her zaman açık bir şekilde konuşmazlar. Biz bunları çocuğumuzdaki bazı belirtilerden anlayabiliriz. En önemli belirti uyku problemleridir. Çocuğumuzda anksiyete, kaygı problemi varsa en baş belirtimiz uykuda göreceğimiz belirtiler. Yani çocuğumuz uykuya dalmakta zorlanıyorsa, uykusundan sıçrıyorsa, kabuslar görüyorsa, eskiden tek başına yatabiliyorken artık tek başına yatamıyorsa çocuğumuzda anksiyete problemi olduğunu düşünebiliriz. Bunların yanında artık eskisi gibi zevk aldığı aktiviteleri yapmak istemiyorsa, örneğin oyun oynamak istemiyorsa, uzaktan eğitim dersine katılmak istemiyorsa, sizle beraber etkinlik yapmak istemiyorsa, et-, isteksizlik varsa yine kaygı problemi olduğunu düşünebiliriz. Çocuğumuzda öfke patlamaları yaşanıyorsa, sık sık yaşanmaya başlamışsa, iştahında belirgin bir değişiklik varsa, aşırı hareketlileşmişse ya da aşırı durağanlaşmışsa bunlar anksiyetenin ruhsal belirtileridir. Bunlar dışında çocuğumuzda sebepsiz yere oluşan mide problemleri, baş ağrısı, bulantı, mide ağrıları gibi semptomlar gözükmeye başlamışsa, sebepsiz yere semptomlar gözükmeye başlamışsa yine kaygı problemi olduğunu düşünebiliriz. Çocukların hepsi kaygılarını aynı şekilde ortaya koymazlar. Bu gösterdiğimiz, anlattığım belirtilerin bir ya da birkaçı çocuğumuzda mevcutsa, bir süredir devam ediyorsa ve artık günlük yaşamındaki işlevi bozmaya başlamışsa çocuğumuzda travmatik ya da anksiyeteye bağlı problemler olduğunu artık biz düşünebiliriz. Ebeveyn olarak en önemli görevimiz öncelikle kendi duygularımızı kontrol altına almaktır. Çünkü çocuklar kaygılarını, duygusal tepkilerini de ebeveynlerinden örnek alırlar. Bu yüzden ebeveyn olarak biz ne yapabiliriz? Öncelikli görevimiz kendi duygu durumlarımızı kontrol altına almaktır. Çünkü çocuklar duygularını düzenlerken de size örnek alacaklardır. Revize ederken size örnek alacaklardır. Kendi duygusal tepkilerimizi kontrol etmeliyiz. Konu hakkındaki yorumlarımıza, tepkilerimize çok dikkat etmeliyiz. Çocuklarımızın yanında, yanındaki konuşmalarımıza çok dikkat etmeliyiz. Öncelikle kendi kaygımızı kontrol altına almalıyız. Bunun yanı sıra kaygının en temel sebebi bilgisizlik ve belirsizlik anksiyeteyi arttırdığı için çocuğumuza yaşına uygun olarak doğru bilgi vermeliyiz. Küçük çocuklar daha çok kendileriyle ve aileleriyle ilgili olduğu için onlara bilgi verirken dünya ve ülkemiz gündemi üzerinden değil de kendi sağlığımız, çocuğumuzun sağlığı üzerinden bilgi vermeliyiz. Çocuklara bilgi verirken önce onları dinlemek, ne bildiklerini öğrenmek ve ne öğrenmek istediklerini sormak bize faydalı olacaktır. Çocuğumuzun cevap, merak ettiği hiçbir soruyu cevapsız bırakmadan, atlamadan yanıtlamalıyız. Ancak çocuklar aynı soruyu tekrar tekrar size soracaklardır. Böyle bir durumla karşılaştığımızda biz de sabırla tekrar tekrar yanıtlamalıyız. Ancak obsesif kompulsif bozukluk, O K B tanısı olan bir çocuğumuz varsa, yani takıntıları olan bir çocuğumuz varsa, onun sorduğu soruları ısrarlı bir şekilde yanıtlamamız onun anksiyetesini azaltmayacak, aksine arttıracaktır. Bu yüzden böyle bir çocuğumuz varsa ona vereceğimiz cevap yanıtladıktan sonra tekrar tekrar sormaya başladığında biz bu konuyu daha önce seninle konuşmuştuk. Ee, istersen e, bu yanıtı aldığını düşünüyorum. İstersen gel beraber oyun oynayalım, etkinlik yapalım diye bir cevap verebilirsiniz. Çocuğunuz soru sorduğunda, yani bu koronavirüs nedir, bu hastalık nedir diye sorduğunda biz nasıl cevaplayabiliriz? Ee, koronavirüsün yeni bir virüs olduğu, adının kovid on dokuz olduğu, bu hastalığın henüz yeni olduğu için doktorlar tarafından araştırıldığı, bu hastalığa pek çok kişinin yakalandığı ancak hepsinin ağır durumda olmadığı, pek çoğun evde tedavi gördüğü, çocukları genelde hasta etmediği, hasta ederse de çok hafif seviyede etkilediği, ancak yine de ondan korunmak için hijyenimize dikkat etmemiz gerektiği, ellerimizi yıkamamız, maske takmamız gerektiği hakkında çocuğumuza bilgi verebiliriz. Çocuğumuz bunu sorduğu zaman yok canım öyle şey olur mu, ee, işte çok abartıyorlar gibi onun korkularını hafife alacak, sorduğu soruları hafife alacak cevaplar vermemeliyiz. Ya da gerçekçi olmayan bilgiler ona vermemeliyiz. Mesela Ee, biz kesinlikle yakalanmayız bu hastalığa, sen yakalanmayacaksın gibi gerçekçi ol-, olmayan bilgiler vermemeliyiz. Evet, evde güvende olabilirsin, okulda güvenli olabilirsin, tedbirimizi aldığımızda sağlıklı kalabiliriz diyebiliriz. Ancak kesinlikle yakalanmayacağımızı söylememeliyiz. Çünkü hastalık hızlı yayıldığı için başımıza geldiğinde ya da yakınlarımızdan biri rahatsızlandığında bu konuyu toparlamak biraz daha zor olabilir. Çocuklar bilgileri sadece bizden almıyorlar. Televizyon ve sosyal medyadaki bilgilere de maruz kalıyorlar. Bu yüzden mümkün olduğu kadar çocuğumuzu televizyon ve sosyal medyadaki bilgilerden uzak tutmalıyız. Ve onlara sosyal medyada gördüğü her bilginin doğru olmadığını anlatmalıyız. Çünkü orada daha çok korkutucu, onları ürkütecek haberler olabilir. Bunların hepsinin gerçek olmadığını kendilerine anlatmalıyız. Bunların yanında rutinler çocuklar için çok önemlidir. Bu yüzden mümkün olduğu kadar eskisi gibi çocuk rutinine devam etmeli. Yani eskisi gibi erken kalkmalı, okula gideceği saatte uzaktan eğitim derslerine katılmalı, ödev yapacağı, yemek, e, yiyeceği, etkinlik yapacağı, oyun oynayacağı, teknoloji kullanacağı ve uyuyacağı saatler eskisi gibi devam etmeli. Mümkün olduğu kadar eski rutinlerini bozmadan hayatına devam etmeli ve bu saatler sabit kalmaya çalışılmalı. E, bu rutinleri korumak, korumak için, e, ebeveyn olarak elimizden geleni yapmalıyız. Çocuklar sınıf arkadaşlarıyla, e, mümkünse öğretmenleriyle telefonda ya da görüntülü olarak konuşmalılar. Bu konuda, e, destek olmalıyız. İletişimlerini arttırmaya çalışmalıyız. Eğer bütün bunlara dikkat etmenize rağmen çocuğunuzda yoğun kaygı, anksiyete belirtileri görüyorsanız bir uzmanla görüştürmenizde fayda var. Sağlıklı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.